Spor Yaşam Diyet'ten herkese merhabalar. Bugün doğru squat nasıl yapılır onu göreceğiz, onu öğreneceğiz. Öncelikle ayaklarımızı omuz genişliğinde veya kalça genişliğinde rahat bir pozisyonda tutmamız gerekiyor. Parmak uçlarını doğal pozisyonuna hafif dışarıya doğru döndürebilirsiniz. Kalçamızı bir sandalyeye oturuyormuş gibi düşünün. Biraz geriye doğru ittirdik. Diz kapaklarımızı, eklemlerimize biraz daha az yük binmesi için dışarıya doğru ittirebiliriz. Kalçamı aşağıya doğru indirip yukarıya doğru kalkacağım. Burada dizler parmak ucunu geçmişsin diye kendinizi çok fazla geriye atarsanız bele binen yük oldukça artacak. Bundan dolayı biraz doğal pozisyonunda hafifçe dik duruş sergileyerek oturup kalkıyorum. Göğsüm karşıda oluyor. Çok fazla kendimi içe doğru kapatmıyorum ve kalktığımda tamamen doğrulup tekrar hareketi tekrarlıyorum. Omuzlarımı geriye almam burada çok önemli. Evet. Evet, şimdi evde eğer bu squat çok boşta geliyorsa, kolay geliyorsa bir tık daha fazla zorlaştırmak adına evdeki herhangi bir objeyi kullanabilirsiniz. Su şişesi olabilir, herhangi bir vazo olabilir, bir çanta olabilir. Çantayı sırtınıza alıp yapabilirsiniz. Bizim için kettlebell. Biz kettlebell kullanacağız. Göğüs hizasında tutabilirsiniz veya tek şekilde omuzunuza yaslayabilirsiniz. Ben bunu kullanacağım ağırlığın dengesi olsun diye. Tam karşıya baktım. Hafifçe kalçamı geriye verip oturup kalkıyorum. Yine dizlerim dışarıda, kalçam geride. Gövdeyi asla ağırlıkla beraber aşağıya düşürmüyorum. Bunu yaptığınız zaman ekstra sırtınız içe doğru kapanacak. Bunu istemiyoruz. Göğsünüz karşıda olacak. Ağırlığı dik tutmak için karın kaslarımız da ekstra olaya destek olacak. En fazla yapabileceğiniz tekrar sayısı yeni başlayanlar için yirmi olmalı. Eğer daha fazla yapmak istiyorsanız dörder setten otuz tekrar yapabilirsiniz. Squat yapmadan önce mutlaka ısınma hareketi yapmanız gerekiyor. Yani bir jumping jack olabilir. Daha önceden egzersiz serilerimizde gösterdiğimiz ısınmaları da tekrar edebilirsiniz. Arkasından squat yapmaya başlamalıyız bu şekilde. Kas sağlığımız çok önemli. Spor Yaşam Diyet'ten bugünlük bu kadar. Bir sonraki antrenman serisinde görüşmek üzere.